Merhaba çocuklar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün dersimize yine altıncı sınıf ders kitabıyla devam ediyoruz. Sayfa on ikide kalmıştık. Hızlıca başlayalım. Kalemimi açmayayım. İstemir, dinle. İlen nasil ati. Nas parça demek. Ati aşağıdaki, aşağıdaki parçayı dinle. Ve e'idhu ve onu tekrar et. Sümme sonra üktübhu onu yaz fi defterike ya da ki defterine. Zehebtü gittim. İlel medreseti okula. Bidderraceti bisikletle. Bisikletle okula gittim. Merhaben merhaba. Ene Mustafa ben, ene ben Mustafa. Ene ben dalibun öğrenciyim. Fil medreseti okulda. Fil medresetil mutavassıtati. Mutavassıtat orta demek. İkisi birleşince orta okulda. Fissaffi sınıfta. Sadisi altıncı. Buraya kadar olan kısmı bir cümle yapacak olursak ben orta okulda altıncı sınıfta öğrenciyim. Ene ben uhibbu seviyorum. Medreseti okulumu kethiran çok. Ve beyti ve benim evim garibu minha ondan yakındır ya da ona yakındır. Ve lizalike bunun için zehebtü gittim. İlel medreseti okula bidderraceti bisikletle. Bunun için okula bisikletle gittim. Haza sabahu bu sabah. Tekrar toparlayalım. Bunun için bu sabah okula bisikletle gittim. Rukubu derraceti, rukup sürmek ya da binmekti. Derraceti bisikletime binmek. Mümti'un eğlencelidir. Cidden, gerçekten. Bisikletime binmek ya da bisikletimi sürmek gerçekten eğlencelidir. Hemen alttaki kısma geçiyorum. İstemi' dinle, ilel hivari diyaloğu, ati aşağıdaki diyaloğu dinle. Ve e'idhu onu tekrar et. Sümme sonra üktübhu onu yaz fi defterike ya da ki defterine. Eğer ke dersen erkeğe hitap etmiş olursun. Ki dersen bayana hitap etmiş olursun.
Me'a estikai. Me'a beraber, estikai arkadaşlarımla. Parçamızın başlığı arkadaşlarımla beraber. Mustafa, Fatıma ve Murat. Üç arkadaş konuşuyorlar. Ne diyormuş Mustafa? Sabahül hayri ya estikai. Sabah, sabah, hayır, hayırlı, hayırlı sabahlar. Ya estikai. Ey arkadaşlarım. Ya ey anlamı katıyor. Estikai arkadaşlar demekti. Hayırlı sabahlar ey arkadaşlarım. Keyfe, nasıl? Halüküm, haliniz. Ama biz öyle demiyoruz Türkçe'de. Ne diyoruz çocuklar? Nasılsınız? Fatıma ne diyor? Bir hayrin, iyiyim, şükran, teşekkür ederim. Teşekkür ederim, iyiyim. Murat konuşuyor. Ene ben, bir hayrin, iyiyim, eyzen. Aynen, yani buraya kadar olan kısma bakacak olursak diyor ki ben de iyiyim. Ve ente sen ya Mustafa. Sen nasılsın ya Mustafa? Mustafa cevap veriyor. Elhamdülillah, elhamdülillah. Kullu şeyin, her şey ala ma yuram, yolunda. Her şey ala ma yuram, yolunda. Ve ene ben seidün, mutluyum. Cidden, gerçekten, el yevm, bugün. Bugün ben gerçekten mutluyum. Elhamdülillah, her şey yolunda. Bugün ben gerçekten mutluyum. Fatıma ne diyor? Limaza, niçin? Mustafa cevap veriyor. Li'enneni, çünkü ben vesaltü, ulaştım ya da normal fiil manası ulaştım ama biz burada farklı anlam verebiliriz. Gittim manası da katabiliyor. İlel medreseti. Medreseti okul demek. Bitterraceti, bisikletle. Kable galil. İkisi beraber kullanılıyor. Az önce. Kable önce, galil az demek. Az önce. Tam manasını verelim. Çünkü ben az önce bisikletle okula gittim. Murat cevap veriyor. Daha doğrusu e, Murat ne diyor? Hakkan, gerçekten, haza raiun. Bu, haza bu, raiun harika. Mustafa, neam, evet, el yevmü, bugün, El yevmü bugün, yevmün hasun ee, özel, hasun e, özel gün. Li benim için. E, ni'mel yevmü yevmün hasun bugün diyor. Benim için özel bir gün. Dur. Li enne çünkü hazihi bu evvele merrat. İlk defa. Ne ilk defa arkadaşlar bakalım. Ve ene ben vasaltü gittim, e, bindim. İlel medreseti gittim pardon. İlel medreseti okula bidderraceti bisikletimle. Ee, ilk defa okula bisikletiyle gitmiş. O yüzden onun için özel bir günmüş. Ben okula bisikletimle gittim. Fatıma konuşuyor. Tayyibun güzel. Ene ben uridu istiyorum. Rukube binmeyi. Neye? Devracetike. Senin, ke senin demek çocuklar. Ben size zamirleri anlatacağım inşallah en kısa sürede. E, ayrıyeten anlatmışım zaten. E, kanalımda bulabilirsiniz. İyelik zamirleri ya da şahıs zamirleri diye. Yine de e, kitabınızda konular geldiği zaman ders anlatırken zamirleri tekrar etmiş olacağım. E, Derracetike senin bisikletine, be'ade sonra, be'ade dersi dersten. Tam manasını verecek olursak ben dersten sonra senin bisikletine binmek istiyorum. Murat ne demiş? Ve ene ve ben kezalike ben de. Yani onun gibi diyor. Ben de binmek istiyorum. Mustafa cevap veriyor. Çünkü bisiklet kimindi? Mustafa'nın. İzen öyleyse nerkebuha. Ha ona. Ona bineceğiz. Be'de sonra medreseti okuldan sonra İnşallah. İzen öyleyse o halde okuldan sonra ona bineceğiz inşallah. Sanırım anlaşılmıştır. Sayfa on ikiyi yaptık çocuklar. Sayfa on üçe geçiyoruz. Ee, bu videoyu çekime biraz geç vakte kaldığı için ışıktan dolayı belki gölge olabilir. Yine de anlamadığınız bir yer olursa yorumlar kısmında lütfen benimle paylaşın. Orada size cevaplarım. Ee, Ecib cevap ver. Anil esileti sorulara, atiyeti aşağıdaki sorulara cevap ver. Hasebel hivari diyaloğa göre.
Bakıyoruz ne sormuş. Yani buradaki dört soruyu az önce okuduğumuz metne göre cevaplamanızı istiyor çocuklar. Birinci soru ma ünvanı. Ma nedir? Ünvanı başlığı, ünvanül hivari diyaloğun. Diyaloğun başlığı nedir diye sormuş. Burada vardı zaten. Neydi arkadaşlar? Arkadaşlarımla beraber. Hatta şöyle çekeyim. Me'a estikai. Arkadaşlarımla beraber. Siz cevap verirken şöyle yapabilirsiniz. Soru kalıbını atıp kalan kısmı yazıp e, cevabı sonuna ekleyebilirsiniz. Öyle yazdım ben. Ünvanül hivari. Bakın buraya attım soru kalıbını. E, kalan kısmı aynen yazdım. Soru edatı pardon. Cevabı da sonuna ekledim. Me'a istikai. Bir bu şekilde yapabilirsiniz. Bir de şöyle yapabilirsiniz. E, hiç buradan bir şey yazmazsınız arkadaşlar. Direkt cevabı da ekleyebilirsiniz. Yani siz şurayı yazmasaydınız bile cevap doğru olacaktı. Geliyoruz ikinci sorumuza. Beyne arasında men, kimler, yeduru geçiyor, el hivar diyalog. Diyalog kimler arasında geçiyor? Yine arkadaşlar bu sağ tarafta Mustafa, Fatıma ve Murat arasında geçtiğini söylüyordu. Direkt isim beyne arasında Murat, Mustafa ve Fatıma da diyebilirsiniz. Ya da benim burada yazdığım gibi uzun cevapta yazabilirsiniz. İkisi de doğrudur. Üçüncüsü men, kim, vasale gitti. İlel medreseti okula, bidderraceti. Okula kim bisikletle gitti? Mustafa gitmişti. Ben kısa cevap verdim. Mustafa. Bu da doğrudur. Siz şu, şu şekilde de yazabilirsiniz. Buradaki meni atarsınız. Kalan kısmı olduğu gibi yazar. Sonuna Mustafa'yı eklersiniz. İkisi de doğrudur. Ve son sorumuz. Maza ne talebe istedi es-sadigani iki arkadaş. Kimden? Min Mustafa. Mustafa'dan. İki arkadaş Mustafa'dan ne istedi? Ne istemişti arkadaşlar? Bisiklete binmeyi istemişlerdi. Direkt kısa cevabını yazdım buraya. Rukubet derraceti. Bisiklete binmek. Ama siz uzun cevap da yazarsınız. Öğretmeniniz eğer uzun cevap isterse şöyle yazıyorsunuz. Soru edatını atıyorsunuz. Kalan kısmı olduğu gibi yazıyorsunuz. Yani siz benim burada yazdığım cevabın önüne şuradaki kalan kısmı yazabilirsiniz. Soru edatını atıyorsunuz. Soru edatından sonra kalan kısmı yazıp sonuna cevabı ekleyebilirsiniz. İkisi de doğrudur. Alttaki alıştırmayı yapacaktım sizin için. Ecir diyor, ettedribati alıştırmaları yap. Atiyete aşağıdaki alıştırmaları yap. Kema fil misali örnekteki gibi. Burada zamirler vermiş. Hem işaret zamirleri hem şahıs zamirleri. Bunları size anlatmadan e, bu etkinlikleri yapmak istemedim. O yüzden dersimi burada bitiriyorum. Diğer derste inşallah o zamirleri size anlatacağım. Sonra da etkinlikleri beraber yapmış olacağız. E, tekrar diğer derslerde görüşmek üzere. Abone olmayı ve beğenmeyi unutmayınız. Daha fazla arkadaşınıza tavsiye edebilirsiniz. Allah'a emanet olun.